Şimdi ne dedik? 9 mümine kabir azabı, kabir suali olmaz. 4. Şimdi burada ince bir mesele var. Bulaşıcı hastalıklar yayılınca, korona yine son örneğimiz bu olsun. Bütün dünya yayıldı mı kardeşim? Milyonlarca insan öldü mü kardeşim? Öldü. Rabbim bir daha yaşatmasın, amin. Amin. Sebebi de zaten zinalar arkadaşlar. Zinalar çoğalınca bulaşıcı hastalıklar çoğalır. Hadis-i şerif. Kıyamet yaklaştığı zaman toplu ölümler olacak, hadis-i şerif. Bulaşıcı hastalıklar yayılınca kaçmayıp. Ne demek kaçmayıp biliyor musun? Mesela koronada niye sokak yasağı yaptılar arkadaşlar? Sen o pis virüslü haline sokağa çıksan ne olacak? İnsanlara bulaştıracaksın. Bir kimse, bak ben size söylüyorum. Eğer bunu yapan varsa da acilen tövbe etsin. Şu anda çok ciddi bir mesele söylüyorum. Biriniz, aranızda biriniz korona olduğu halde belli testi pozitif çıkmış kardeşim. O zamandan bahsediyorum. Şu anda değil. Pozitif olduğu halde bana bir şey olmaz deyip sokaklara çıkıp hiçbirinize farkında değilsiniz. Yapanlardan bahsediyorum. Korona testi pozitif olduğu halde, korona olduğu kesin olduğu halde ben efendime söyleyeyim evde durmam, ben sıkılırım deyip sokağa çıkıp bakkala manava gidip alışveriş yapar. O virüsü eliyle diyelim ki mesela bakkala gittin. Bir tane bisküvi aldın. Baktın lan ben bunu beğenmedim, yerine koydun. O virüs ona yapıştı mı kardeşim? Yapıştı. Eğer ki senin sebebinle biri onu aldı, korona bulana bulaştı, öldü. Sen sebep misin? Sebepsin ve katil hükmündesin, haberin olsun. Evet. Allah Allah. Evet öyle tabii kardeşim. Sen pozitif olduğun halde sokaklarda gezersen senin ağzından burnuna çıkan virüs, elindeki elindeki virüs bir yerlere yapıştıysa, o yapıştığı yerden biri hasta olup öldüyse sen katilsin. Biz böyle hesaplamadık hiç ya. Aranızda inşallah bunu yapan yoktur. Bizim böyle bazen diyorum herif ben diyor pozitifim diyor. Mahalle turuna çıkmış. Sanki muhtar adayı. Öyle öyle çünkü AVM'ye gitmiş. Lan sen de manyak mısın kardeşim, ne dolaşıyorsun sen? Adam pikniğe gitmiş, korona. Ne yapıyorsun sen ya? Gidey. Bulaşıcı hastalıklar önce kaçmayıp, yani başkalarına bulaştırmayıp sabrederek, olduğu yerde sabredeceğim ben işte kimseye bulaştırmayayım, olduğu yerde ölürse şehittir. Peşine sıddıklar şehittir ve bali, ya bunlara kabir suali yok. Şehittir ama bir de ekstradan kabir suali yok. Sıddıklar ve bali olmayan çocuklar, yani ergenlik çağına girmeden ölen çocuklar. Şimdi Küçükken ölen çocuklar, yani bir çocuk ergenlik çağına girmeden önce öldüyse, onlar diyor kıyamet gününde mahşerde anne babalarıyla karşılaşacaklar. Onları diyor ellerinden tutup anne babaları cennete girince kadar onların yanından ayrılmazlar. Müslim'de geçer. Hiçbir Müslüman yoktur ki buluğa ermemiş bir çocuğu ölsün de Allah Celle Celaluhu bol rahmeti sebebiyle onu cennete koymasın. Buhari, Nesai. Allah Allah. Arkadaşlar mesela birinin, Rabbim herkese hayırlı uzun ömür versin. Amin. Amin. Diyelim ki çocuk öldü. Yani ecel, yapacak bir şey yok. Yani illaki üzüleceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oğlu İbrahim ölünce ağlamaya başladı. Dediler ki ya Resulallah sen de mi ağlıyorsun? Dedi ki bu merhamettendir dedi. Ağlayacağız ama feryat etmeyeceğiz. Ayrı bir şey. İsyan yok. Eğer ki çocuğu öldüyse Allah Celle Celaluhu onun anasını babasını cennete koyuyor. Bak şimdi hadis-i şerife bak. 3 evladı ölmüş olan bir Müslüman ateşe girmez. Buhari, Müslim. 3 evladı ölmüş olan. Böyle çok var arkadaşlar. Eskiden köy yerlerinde oho böyle doktor yok, hastane yok. Artık doğum esnasında çocuk ölüyor. Şey yok. Tesisat yok. Kim bakacak? Köyde bir tane kadın ebediye çıkmış. O da Allah selamet versin. Çocuk doğuyor, ölüyor. Böyle çok doğarken ölen var eski zamanlarda. Şimdi elhamdülillah bak her taraf şey. 3 evladı ölmüş olan Müslüman ateşe girmez, Buhari. Kim bali olmamış? Allah Allah. Bak burada hadis-i şerif müjde artıyor. Müjde demeyelim de neyse müjde olsun. Ne diyeyim şimdi yani. Bali olmamış 3 evladı ölmüşse bu çocuklar onu ateşten koruyan bir kale olur. Ölen evlat 2 hatta 1 olsa da. Ölen evlat 2 hatta 1 olsa da onu diyor ateşten korur. Tirmiz'de geçiyor. Çocuğu ölen kimseyi. Şimdi burada mevzu var. Çocuğu ölen kimseyi teselli edene cennet hırkası verilir. Ama arkadaşlar burada bakın şuna dikkat etmek lazım. Mesela adamın yakını ölmüş, anası ölmüş, çocuğu ölmüş. Allah muhafaza. Orada konuşurken boş boğazlıysak yanına gitmeyelim. Bak ben bunu açık açık konuşuyorum. Eğer ki boş adamsan az sonra herkes kendini bilir kardeşim. Kim boş boğazı kim değil kendini bilir. Bilmesi lazım. Eğer ki konuşarak onu kıracaksan sakın bulaşma. Çünkü adam acılı. Diyor ki çocuğu ölen kimseyi teselli edene cennet hırkası verilir. Yani ne demek? Cennete girer.
Musibete uğrayanı teselli eden onun sevabı kadar sevap kazanır. Tirmizi. Kardeşim Allah sabır versin. Rabbim bir daha yaşatmasın. Sabır inşallah kardeşim. Yapacak bir şey yok. Dünya fani, ölüm ani, ahiret ebedi. Rabbim Celle Celaluhu bir daha seni bu imtihanla sınamasın. Amin. Yani böyle güzel konuşarak en azından karşındakini yatıştıracaksın. Adam bak. Adam o anda feryat, figan, çığlık. Yaklaşma adama. Sadece yanına git, işte su ver, bir şey ver. Tamam kardeşim buyur otur de. Hani o anda bir şey söylersen niye örneği şöyle vereceğim. Arkadaşlar maalesef imanı zayıf olan birine bazen öyle geçer ki adama ayet okursun kafirliği artar. Adama hadis okursun kafirliği artar. Adama güzel bir söz söylesin kafirliği artar. Niye? Çünkü adam o anda öyle bir haldedir ki hani hiçbir şey kabul edecek pozisyonda değil. Adam ayet okuyorsun, bırak ayet hadisi kardeşim. Bitti. Adamın orada çocuğu ölmüş diyelim. Ya mübarek. Ha, bunun örneği. Kötülemek için konuşmuyorum. Bu Fenerbahçe'nin eski başkanı vardı. Ali Şen. Adamın torunu ölmüş. Cenazede. Ben mevzuyu daha hani mevzu patlamadan önce imam konuşuyor. Allah biliyor dedim ya, dedim bu imam ne kadar uzattı dedim ya. Vatana, millete, atalarımıza, ecdadımıza, Çanakkale ya ne oluyor ya? Ne gerek var abi? Dedim bunu. Videonun sonunu bilmiyorum ama daha. Abi videonun sonunda Ali Şen bir patladı. Geç dedim kardeşim dedi, hikaye okuma bize diyor ya. Geç diyor, bırak şunu, masal mı okuyorsun, hikaye mi okuyorsun bize. Kabul dedi. Aynen bunu dedi adam. Adam haklı mı? Haklı. Adamın torunu ölmüş. Adam orada cenazede. İmam Efendi Kurtuluş Savaşı'na girdi. Mübarek adam ne yapıyor? Malazgirt'e mi gidiyor? Ne yapacak? Kılıç mı çekeceğiz adam? Adamın orada cenazesi var. Torunu ölmüş. Adam zaten tepe satmış başından. Uzatmayacaksın. Bazı hocalar da mübareklere bir tezkiye veriyor. 45 dakika. Mübarek adam, adamı bir an önce gömün gitsin ya. Millet orada sabır zaten ağlıyor. Bak adam cinlendi orada. Hikaye okuma dedi. Gördün mü belayı? O anda ağzından bir ayet çıksa, ayetin hemen peşine hikaye okuma dese kafir olacak adam. Adamı gavur ettin sen. Abicim tezkiyeyi kısa tutacaksın. Hakkında güzel konuşacaksın. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdi kardeşim. Hakkınızı helal edin, helal olsun. Hadi yallah gitsin. Ne yapayım kardeşim şimdi yani? Bırakın bu işleri. Rabbim kimse evlat acısı yaşatmasın. Amin. Evet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.